Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars videosundayız. Yani 4 savaş kazandık, görev yaptım. 50 olacağım şimdi bu elden sonra. Brawl Pass'im 50'ye çıkacak. 49'du. Zaten bakın Piper'da getirdim. Şöyle hemen yükleri topluyoruz. Şurada birini gördüm. Oh, Colt beni alacak.
Şöyle ben alacak. Aldı zaten.
Gebereceğim arkadaşlar.
Yo, ben gelene kadar ölmüşüm.
Tamam, geldim. Ölmedim. Kral Ahmet diye biri sinirlendi. Ultim doldu.
Al şunu ikisini.
Tamam. Olamaz.
Adam beni alır ya.
Vurdum. Hayır. 3 takım var arkadaşlar. Tamam.
Adama resmen çakıyor. Tavuk var.
O zaten gitti, öldü. Evet arkadaşlar.
Sen
Evet, 50 olduk. Şu anda 50 geliyor, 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 geliyor. 50 Brawl Pass bitti arkadaşlar.
Vallahi.
Cidden Brawl Pass bitti arkadaşlar.
Tebrikler olsun Yusuf.
Efsanevimiz geldi.
Aç.
Efsanevi. Açıyorum arkadaşlar hazırsanız.
Bana da
Ali'ye de destansı çıktı. Ali de bitirmek üzere. Açıyorum. Bunu sizin için açıyorum.
Arkadaşlar beni açmıyoruz.
Arkadaşlar. Ben 5 saniye bekliyorum arkadaşlar, beğeni atın. Tamam, açtım.
Açtım. Oo,
Hiper şarj geldi.
Yes be.
Emze hiper şarj geldi arkadaşlar.
Yes.
Tamam arkadaşlar, hemen Emze bakalım kaç seviye. Emzim kaç seviyeymiş?
Emze nerede?
8 seviye. Arkadaşlar 3 seviyeydi ya. Şakasız diyorum, güzel.
Güzel vallahi güzel.
7 elmasla şu kötü kız Emzi de alır. Bazılarında bunlar var arkadaşlar. Sizde hiç bu var mı? DJ Emz.
Bende Wednesday Emz var.
Bakın.
Evet arkadaşlar.
Görevim de var MZ'de.
Belki bugün kendimi 10.000 yapıp ikinci efsaneviyi açarım. Bakın burada ne var? Efsanevi Crow'umuz açılıyor. Normalde indirime düşeceğini sanıyordum ama düşmedi. 3800 krediyi nasıl biriktireceğim? Zaten burada BB'yi getireceğim. Burada Squeak'i getireceğim.
Evet, burada Squeak, burada da şey getirirsin. Sen de emek.
Burada da ben getiririm arkadaşlar. Yani ikinci kaç tane destansı karakterim oldu? Nereden bakacağım bilmiyorum. Hemen bir sayalım. 1, 2, sonra neredeler? 3, 4, 5. 5 tane değil mi? Bir dakika. 1, 2, 3. Bakıyorum. 4, 5 taneymiş arkadaşlar. Gizem.
Ben de 10.
Gizem.
Ben de 10. Vallahi ben de 10.
Arkadaşlar hemen gizemlileri sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir dakika.
Ben de 3 tane gizemli var. 10 tane destansı. İnanmıyorsan say.
Arkadaşlar 6 tane destansı varmış.
6 tane. Ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha da var mı?
Yok.
Daha da yok. Ender karakterlerinin hepsi açık mı?
Evet.
O zaman benim de arkadaşlar destansıdan karakter çıkabiliyor mu? Ali'ye bul çıktı.
Evet arkadaşlar, bu çıktı bana. Şey de çıktı.
Ama 2 aydır çıkmış, daha 0 kupa hiç oynamamış.
Hı-hı.
Ben aldığım karakteri hemen oynuyorum. Buradaki efsanevi de belki kendimi şimdi videodan sonra kasar yaparız. Hemen hazır verelim. Bir iki el atıp kapatacağım videoyu. Kendimi bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Tekrar oyna tekrar oyna diyerek.
Evet.
Tek başıma kasacağım ama.
Tamam olur.
Bunu bir 100 kupa yaparım arkadaşlar. Kendimi 10.000 yapmaya çalışıyorum. Şu andaki hedefim 10.000.
Abi
Arkadaşlar bu elden sonra ben tek başıma oynayacağım.
yay. Ya bir kere oynuyoruz sonra yeter.
Ya yo yo. Ben tek başıma oynayacağım. Arkadaşlarla beraber tek başımıza sakin kafayla kazanacağız. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
İnternetim gitti, özür dilerim. Uy, tek attım.
Güzel.
Tek attım arkadaşlar. Piper daha yeni olan çarım, o yüzden
Bir dakika bakayım nasıl video. Tamam.
2750 canım var ama bayağı da güçlü bir şey ha. Arkadaşlar bakın nasıl. Aa, öldüm. Ali de gidiyor arkadaşlar. Ali de gitti.
Gitmem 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 inşallah.
Ali beni çağır, bekle.
Squeak.
Yüzümü göstereyim mi arkadaşlar?
Canım bakayım.
Şunu bir vuracaktım da kaçtı.
Şeyleri büyükler.
Squeak var. Squeak var.
Öldüm öldüm.
Öldüm arkadaşlar. Tabii öleceğim arkadaşlar.
Güzel güzel güzel.
Şimdi ben gidiyorum, tek hesaplaşma oynayacağım.
Tamam.
Çıkışta verdik. Ali gider misin?
Hadi görüşürüz.
Ben arkadaşlarla beraber tek hesaplaşma oynayacağım. Takımdan ayrıldım. Hop. Çek hemen açalım arkadaşlar.
Tek hesaplaşmaya bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, kendimizi bir 50 yapalım arkadaşlar. 34'üz, 50 yapalım. Sonra ben de tek başıma 50 kupa kasarım. Yani kendimi 10.000 yaparım bugün belki.
Evet ya, yaparsın çok rahat.
Yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Ne yapalım? Piper'ı 100 kupa yaptığımda zaten direkt ben de 100 kupa kasmış oluyorum. Değil mi beyler? Piper 100 kupa olması lazım. Bugün bu Piper 100 kupa olması lazım.
Evet arkadaşlar.
Piper 100 kupa olmazsa hiçbir şey olmaz. Dur arkadaşlar uzaktan vurayım da şunu hemen kırayım.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar Piper bilmeyen 11 seviyede şeyinde her yere vuruyor ya.
Ah! Kit geldi. Kit bizi alacak arkadaşlar. Kit bizi aldı, gördüğünüz gibi 4. olduk. Hemen şöyle çıkışı verdim. 8 kupa daha kasalım, videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi Piper çok kötü ya. Çok kötü. Cidden çok kötü arkadaşlar. Canım çok az. Bir de yenemiyorum. Piper daha yeni çarım.
Arkadaşlar Max mi?
Alışamadım. Evet söyle Ali.
Arkadaşlar Max mi şey mi ya? Gene mi? Max mi gene mi?
Bence Max. Arkadaşlar Max çünkü çok güçlü. Bende de var. Siz biliyorsunuz hatta.
Evet arkadaşlar.
Şu Bibi'yi almaya çalışıyorum ama Bibi izin vermiyor arkadaşlar.
Aa, ikimiz de birbirimizi aldık ben de şey.
Hop. Arkadaşlar Bibi bize tek atacak. Bibi'yi
Alırsın ya, alırsın.
almaya çalışıyorum ama Bibi bize kilitlenmiş bir durumda arkadaşlar. Bibi bize Bibi kilitlendi. Bizi arkadaşlar bakın şurada 4 tane yükü var. Kaçtım. Bunu orada bıraktım. Hop şimdi öldüreceğim. Hop.
Öldürüyorum. Arkadaşlar kaçıyor. Öldüremiyorum. Hop. Burada vuruyorum hemen. Kaçıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop. Kim beni izliyor? Geldim oraya. Tak ve tak. Tamam arkadaşlar, yendik. Birinci olduk. 11 kupa. Tamam. Çıkış verdim. Arkadaşlar yarısını bile geçtik. Arkadaşlar abone olup like atıp yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunu bilin ki seviliyorsunuz.